Zeynep bak kameraya. Zeynep'ciğim ne yapıyorsunuz?
Her barışıklık onu gördüğün gibi. Allah Allah.
Gerçekten mi?
Ben başka ne yapacağım oğlum? Yani annem. Anneciğim.
<laughs> Oğlum. Ne oğluma?
Hadi dur şimdi koyalım, bu oldu tamam. Sonra da yürüyeceğim.
Evet. Hadi.
2 numara. Ha, aslında
<laughs>
benim.
Galiba çok yoruldunuz.
Hiç yorulmadım. İlk önce böyle yapalım tamam. Dur şöyle yapalım.
Evet. Hadi bakalım. Ne yaptığınızı, ne yıkadığınızı anlatın bize.
Bulaşıklı kurum ismim Zeynep.
Evet.
Soyadım Eloğlu, göbek kadın da var. O da Sıla.
Ay, ay senin göbeğine de adına da kız. <laughs>
Bu piyasa ekleyeceksin biliyor musun?
Evet, Face'e <laughs> yükleyeceğim biliyorum. Evet.
Ben neden böyle şımarık şımarık oldun?
Aa, sen <laughs> niye şımarık mı dedi?
Ay.
Bir tane şarkı söyler misin bize?
Ne söyleyeyim? Ha işle ilgili.
Ha, 2011'le ilgili, 2012 ile ilgili, 2013 ile ilgili olabilir bir şeyler.
Ha, dur ben şunu söyleyeyim dur.
Evet.
İş yapmakla ilgili.
Aha, tamam bakalım hadi söyle.
Yıkamayı severim. Bütün herkes yıkamayı sevsin.
Face'e koyarım resmimi, Beyza'nın oğlu beğensin.
Vay oğlundan
<laughs> Ne oldu, sustum?
ben Beyza öyle sevgili yok, benim yok. Yapacağım. Hatta orta yani şaşarım. Gerçekten şaşarım. Ben büyüdüğümde belki ben evlenmem. Ama kim benim böyle Face'ten konuşursam o benim sevgilim olmaz. Asla. Asla.
Yani bir şarkı söyleyecektiniz hanımefendi bize.
Hadi yıkamayla ilgili.
Ama yıkanmayla ilgili değil.
Tamam. Nasıl?
Sevdiğiniz şarkıcı var mı?
Evet.
Kim?
Tamam bilgi.
Ama başka?
Yani arsız bela.
Evet, işte bundan söyleyebilirsiniz.
Tamam. Ne şunu söylüyorsun?
Bilmem, bir istediğim bir şarkısını söyle. <laughs> Mesela şey söyleyebilirsin.
Ne?
Artistayla ünlü mü ünlü?
Tamam.
Hayır, tabii ki onu söyleyemeyeceksin.
Ha, başka soru.
<laughs> Evet.
Artık daha başka ilgili.
Evet, hadi söyle bakalım.
<laughs> Başlıyorum.
Hadi başla.
Sen sevduğum idin. Söz vermiştik, tutamadık. Larin o gözlerini
Ama o arsız belanın değil ki.
biliyorum zaten. Hadi! Nasıl başlıyorum? Arsız Bela!
Sessiz ol.
Arsız Bela! 2013 lütfen bir günden yeniden, yeniden. Ağlarım bırakma bugün yalan. Ağlarım bırakma bugün yalan. Lalim, ay yani lalim olmazsan gelmem.
Dur dur dinle.
Dur, sus.
Su da varmış be.